Merhabalar, ben medyum astrolog, şifacı Ferdi Bozduman. Hemen açılımımıza geçiyorum. Kartlarımı önceden karıştırdım. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan menajerim Utku'ya adınız ve soyadınızla Ferdi Bozduman sayfasından ulaşarak Ferdi Bozduman'a resmi hesaplarından, yani Facebook ve Instagram'da varım zaten. Bir tane resmi Instagram hesabım, bir tane de Facebook hesabım var. Oradan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Onu bir belirtelim. Onun duyguları ne durumda? Ben bunun üstüne bir açılım yapmak istiyorum. Onun duyguları ne durumda? Kalbinde neler geçiyor? Gelecek için neler düşünüyor? Bunlar üzerine bir açılım olması kararı verdim. Bakalım bir şimdi. Her şeyden önce bu insan gerçekten artık bazı şeyleri sürekli sorguluyor, sürekli değerlendiriyor, sürekli inceleme içerisinde ve öyle bir inceleme içerisinde ki yani iyi bir şeylere ulaştırmak istiyor. Hayatındaki yükleri atıp götürmek istiyor ve size kavuşabilmek adına, ben böyle görüyorum, size kavuşabilmek adına aradaki engelleri iyileştirmek istiyor, çözmek istiyor. O iyi günlerinize ya da oturtamadığı iyi günleri yaşama isteğine dair bir düşünce içerisinde olduğunu ben görüyorum. Aslında aklına geliyorsunuz. Evet, aslında burada bir yani bu insanın bir yardıma da ihtiyacı olduğunu algılıyorum. Ben burada bir şifaya da ihtiyaç olduğunu algılıyorum bu kartımdan dolayı. Pagan Lenormand'ın kartından dolayı bunu algılıyorum. Bana bu yönde bir bilgi geliyor. Bu arada diğer Lenormand'larımız nerede? Onları da bir dahakine kullanalım. Ve doğal olarak ki gerçekten bir kontrolcülük mekanizması var bu insanın. Bu kontrolcülük mekanizmasında her şeyden önce aradaki tüm problemleri, tüm şeyleri gerçekten çözmek ve iyileştirmek istediğine dair ben bilgiler alıyorum. Ve daha birbirinizle gerçekten yaşayacaklarınız var. Bu yaşayacaklarınızdan dolayı onunla ruhlarınızın bir bütün olduğunu söyleyebilirim. Aklındasınız yani. Bu insanın aklındasınız.
Bunu belirteyim. Ve sizi gerçekten, yani sizin onun bir hayatında aslında bir şans olduğunuzu, bir karmaşadan çıkış noktası olduğunu, hayatındaki yüklerden, ızdıraplardan kurtulacağı bir dönemde onun karşısına çıktığınızı düşünüyor. Yani onun acılarını, ızdıraplarını, her şeyini sizin götürebileceğinize inanıyor. Bunu belirteyim ve bu yüzden emek vermesi gerektiği yönünde bir istekte bulunuyor. Bir düşünce içerisinde eriller ya da dişiller, kimler dinliyorsa onu şey yapabilirler. Yani aranızdaki bir olumsuzluğu kapatıp bu olumsuzluğu kapatmasıyla beraber burada biraz yine maddi sorunlar çıktı, maddi hesaplaşmalar çıktı. Tabii kaderin bir araya getirmesi söz konusu. Tüm bunları yol alma, yani sizinle aradaki engelleri çözüp yol almak istiyor. İşte bazı resmi sorunlarını çözme isteği var. Artık bir şeyleri oturtmak istiyor. İşte yer değişimi mi, ev değişimi mi, mahkemelik bir işi varsa boşanma mı, başka bir mahkemelik konu mu? Bu konularda netleşmek istediğini ve size gelmek istediğini görüyorum. Tabii aranızda yine zorlukların olacağını, aşmanız gereken engellerin olacağına dair bana bilgiler geliyor burada. Bu bir kolektif açılım. Size özel bir açılım değil sonuçta. Bunu bu şekilde almanız lazım. Dediğim gibi her şeyin size uymasını bekleyemezsiniz ama buranın özetine baktığım zaman burada bir defa gerçekten bir ten uyumu var. Ama buradaki ten uyumunun en önemli unsuru şöyle bir şey. İlişkisi hakiki olanlar için çıktı bu. İlişkisi gerçekten bir sonuca varmak üzeri, yani sabit bir şekilde ilişkisinin sağlamlaştırmak isteyen kişiler üzerine bir açılım çıktı. Yani ilişkisi cinsellik üzerine kurulu olan kişiler için bir açılım değil bu. Bunu belirtmem lazım. Bunun üzerinden hani konuşuyorum ve bu yönde bir bilgi veriyorum doğal olarak ki ben de sizlere. O yüzden hani gerçekten ilişkisinin de hakiki birliktelik yaşayan kişiler üzerine olan bir açılım olmuş oldu. Bu yönde de yani bir tamamlanma söz konusu burada. Tabii ki bu güzel bir şey. Benim hoşuma gitti bu açılım. Bilmiyorum. Ben böyle hissediyorum. Vallahi biliyorsunuz çok yoğun çalışıyorum. Fırsat buldukça video çekmeye devam edeceğim tabii ki. Bir devam edelim bakalım.
Evet. İşte böyle arada bazı evet engeller, bazı problemler çıkmış. Aslında o problemler her şeyden önce yani dış etkilerden dolayı olmuş ama sizinle gerçekten ilişkisini tamamen güçlendirme isteği içerisinde ama işte çatışmaları var, biraz problemleri var. Bu problemler onu çok etkiliyor. Kalbi atıyor aslında halen sizin için. Bir özlem duyduğunu düşünüyorum. Bir özlem duyduğunun bilgisi geliyor bana. Bu yönde de güzel cevaplar, güzel gelişmeler var. Gerçekten bence birbirinize bir şans daha burada verebilirsiniz. Evet. Arada çok engeller olmuş ya. Arada çok tabii gereksiz, lüzumsuz çatışmalar da olmuş. Belki o an işte ilişki devam edince insan çok fazla şey yapamıyor. Çok fazla gözünden kaçan konular oluyor gözünden. Ve o konular aslında olmadık noktalarda farklı farklı patlamaların olmasına sebebiyet veriyor. Bu yönde bir bilgi geldi. Bu yönde bir bilginin de geldiğini sizlere rahatlıkla evet söyleyebilirim. Bu noktada evet, tabii tabii, yani evet, burada demek ki bu durumda küs olanlarda, ilişkilerinde kopukluk olanlarda bir barışmanın olacağına dair bilgiler geliyor. Bu bilgilerin de en doğru şekilde işlenmesi lazım. Bir de şu an işte şifalanma dönemi, yani bu yıl gerçekten kendimizi şifalandırma, iyileştirme dönemi, ilişkideki yaralarımızı sarma dönemi. Evet. Şunu da şuraya alayım da. Şunları da şuraya alayım. Bir dakika. Evet. Yani <laughs> gerçekten evet aramızda bir engel var. Aramızda bir problem var. Ama biz bu problemlerin hepsini çözüp yani problemleri çözüp ve birbirimizle olan bir rızkımız var bizim. Ve bu rızkı en iyi şekilde Elde edeceğiz. Evet, yollarımız ayrı da olsa diyor. Bizim kalplerimiz bir diyor. Kalplerdeki birlik çok önemli burada. Kalplerdeki birlik de çok şey olduğu için, yüksek olduğu için sonuç olarak ki gerçekten evet siz artık bir araya geliyorsunuz ve bir araya gelmenizle beraber de güzel bir şansınız olacak. Çünkü bu insan aklında ve kalbinde varsınız siz. Yani ben bunu böyle görüyorum. Yani her ne kadar gaddarca davranmış olsa da şey olsa da yani şu an bence bu insan bir kendisiyle yüzleşme süreci içerisinde, bir kendini tanımlama süreci içerisinde olduğunu ben sizlere söylüyorum. Ve bu o kadar güzel bir durum ki aslında bu durumun içerisinde her şeyden önce o birlikteliklerinizi özlüyor. Aslında size yapmış olduğu haksızlıkların artık farkında ve bilincinde. Evet, bir sesimiz böyle şey olsun, daha iyi olur. Ve burada artık o kavuşma zamanının geldiğine dair ben bilgiler alıyorum efendim. Ben medyum, astrolog, şifacı Ferdi Bozduman. Benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp randevularınızı alabilirsiniz efendim. Hoşça kalın.